Hanımlar ve beyler, indirim sepetine hoş geldiniz. Bugün sizlerle sekiz Ekim Salı günü BİM'e gelecek indirimli gıda ürünlerini paylaşacağım. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Sarıyer'den iki buçuk litre gazlı içecek çeşitleri otuz beş lira elli kuruş. iki buçuk litre karışık meyve aromalı gazoz otuz iki lira elli kuruş. iki buçuk litre limon aromalı soğuk çay otuz dört lira elli kuruş. Aromalı içecek çeşitleri otuz dört lira elli kuruş. Tahıllı meyveli içecek yirmi iki lira elli kuruş. Aromalı buzlu çay çeşitleri on üç lira elli kuruş. bir litre enerji içeceği otuz dört lira elli kuruş. bir litrelik limonata çeşitleri yirmi bir lira elli kuruş. Gazlı içecek on iki lira elli kuruş. Aromalı içecek çeşitleri kırk dokuz lira elli kuruş. Enerji içeceği on altı lira elli kuruş. üç yüz gram lulu hurma otuz dokuz lira elli kuruş. yüz elli gram dut kurusu kırk iki lira elli kuruş. üç yüz gram Antep fıstığı yüz kırk dört lira elli kuruş. iki yüz gram kabak çekirdeği otuz yedi lira elli kuruş. Nohut cipsi on dört lira elli kuruş. Patates cipsi yirmi dört lira elli kuruş. Mısır çerezi yirmi dokuz lira elli kuruş. Mısır kavurması yirmi dört lira elli kuruş. Mısır cipsi otuz iki lira elli kuruş. Mısır çerezi yirmi beş lira. Çikolata kaplamalı tahıl bar otuz yedi lira elli kuruş. Vanilya aromalı kremalı gofret yirmi dokuz lira. bir kilo siyah çay yüz dokuz lira elli kuruş. Bitki çayı ve yeşil çay çeşitleri yirmi iki lira elli kuruş. otuz adet demlik süzen poşet çay kırk dokuz lira elli kuruş. iki litre beyaz sirke yirmi yedi lira elli kuruş. on adet chia tohumu on altı lira elli kuruş. yedi yüz gram üzüm pekmezi altmış dokuz lira elli kuruş. Videoların devamı için videoyu beğenmeyi ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. beş yüz elli gram çifte kavrulmuş tahin seksen dokuz lira elli kuruş. iki adet yedi yüz gram kakaolu tahıl gevreği yüz on dokuz lira. Fındıklı sütlü Almanya çikolatası otuz dokuz lira. sekiz yüz elli gram süzme çiçek balı yüz altmış dokuz lira elli kuruş. Geleneksel çilek reçeli yirmi dokuz lira elli kuruş. Çilek ve Antep fıstıklı süt reçeli elli iki lira elli kuruş. beş litre mısır yağı iki yüz otuz dokuz lira elli kuruş. Sos çeşitleri yirmi dokuz lira elli kuruş. sekiz yüz on gram ketçap yirmi dokuz lira yetmiş beş kuruş.
yedi yüz kırk gram mayonez otuz yedi lira elli kuruş. Kurutulmuş domates ezmesi yirmi yedi lira. iki buçuk kilo baldo pirinç yüz otuz dört lira elli kuruş. sekiz yüz otuz gram domates salçası otuz iki lira elli kuruş. bir kilo Akhisar uslu siyah zeytin yüz otuz dört lira elli kuruş. altı yüz doksan gram domates püresi yirmi üç lira yetmiş beş kuruş. bir buçuk kilo iyotlu sofra tuzu on iki lira elli kuruş. dört adet ton balığı yetmiş dokuz lira yetmiş beş kuruş. on iki adet lavaş ekmek yirmi yedi lira. Videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olup en güncel indirimlerden haberdar olmayı unutmayın. Hoşça kalın.